Arkadaşlar bugün Yağız'ın oyuncaklarını tamir yapacağız. Treni ve kamyonu oyuncaklarının hepsi bozulmuş. Tamir yapalım mı babacığım?
Yapalım.
Sen orada bekle o zaman. Ben bozuk trenleri getiriyorum, tamam mı sana? Traktörle çeke çeke getireceğim.
Getir, getir.
Sen burada tamir yapıyorsun. Burası senin tamirhanen miymiş?
Ne?
O zaman tamam.
Getir, getir, getir.
Burada tamir yapar mısın babacığım?
Yapacağım.
O ne, elindeki neymiş?
Tamir. Yaptım.
Tamam, sonra bunu da yap. Oo, işin bitince oradan gidiyor değil mi? Sonra buradan çıkartalım.
Hı?
Bunu da tamir yapar mısın babacığım?
Yapacağım. Bunu yine koyuyoruz. Çekinde buradan gidiyor. Evet.
Tamam, şimdi bunları tamir yaptın. Başka yine tamir yapalım mı?
Yapalım.
Tamam, sen bekle abi. Ben sana getiriyorum, tamam mı? Bunları götürelim, evine gitsin bunlar. Buradan bu tarafa doğru gitsin. Sonra bir tane kırmızı çekicimiz varmış bizim.
Önce
Bu çekiciye ne koyalım? Sen söyle.
kamyonu koyalım.
Kamyon. O zaman bu yeşil kamyonu koyalım. O otobüs. Tamam, bunu koyalım. Bunu da tamir yapar mısın babacığım?
Yapacağım.
Tamam, sen git o yerine geç o zaman. Tamam, bunu da getireyim. Sonra burada indiriyoruz.
Min.
Buradan geliyor. Sen tamir yapacaksın değil mi babacığım?
Buradan gidiyor.
Tamam. Burada tamir yapar mısın abi?
Yapacağım. Tam yaptım.
Tamam, teşekkür ederim. Buradan geliyor. Çıkıyor buradan. Sonra bu da evine gitsin mi?
Gitsin. Annesi yemek yapacak.
Tamam, annesi buna yemek yapacak. Bu da evine gitsin, tamam mı? Biz başka yine oyuncak getirelim. Onları da tamir edelim. Bir tane canavar dinozor kamyon varmış burada.
Hı?
Dinozor kamyonu getiriyorum çekiciyle. Bunu da tamir yapar mısın?
Yapacağım.
Tamam, gel bakalım. Bunu da getiriyoruz. Buradan koydu Yağız yerine. Bunu da orada tamir yapacak.
Yaptım.
Ne çabuk yaptın ya. Teşekkür ederim. Gel. Bunda nereye gitsin bu?
Ben de niye gitsin?
Bana neye gidiyor o zaman, buradan gitsin böyle. Sonra başka yine bir oyuncak daha alalım. Oh, bu da çok çalıştı bugün be.
Hangisi gelsin bugün acaba? Hangisi?
Kamyonu
O zaman bu birazcık dinlensin burada. Kamyonda küçük oyuncaklarımız varmış. Bunları götürelim, oraya dökelim. Daha bunu da koyalım. Bunu da koyalım. Bunları koyuyoruz. Buraya dökeceğiz. Döktük. Bunları tamir yapar mısın?
Bunu onu koyma.
Bir.
Sen onu koyacağım.
Onları tamir yap hadi babacığım. Tekeri çıkmış.
Tamir yapacağım.
Tamam. O zaman buradan çıkartalım böyle.
Tamir yap.
Sen burada tamir yap. Bu da küçük şapkalı ama bu sonra gelsin.
Çakısı. O çakısı gelsin.
Evet, onun şapkası varmış. Buradan çıkartıyoruz.
O çakısını
Otoparka.
yok.
Buna annesi şapka takmış değil mi?
Hı?
Güneş geçmesin diye kafasına.
Hı?
Hadi tamir yap, tamir yap.
Yaptım.
Tamam, bir tane, iki tane de kardeş araba varmış. İki tane kırmızı kardeş araba. Hatta üç tane. Bu kim? Ya Ali Yağız. Bu kim?
Ay. Bibika. Hı?
Bu kim? Baba, anne, bu da Ali Yağız.
Bu da anneanne.
<laughs>
Bu da polis arabası.
Tamam. Sonra bunları tamir yapar mısın babacığım?
Bu da itfaiye.
Bunu tamir yap babacığım.
Yapacağım.
Tekerleri bozulmuş. Sen bunu da tamir yapar mısın?
Yapacağım.
Tamam. Bunu da koyalım. Bir tane de uçak varmış burada. Onu da tamir yapmak istiyorum ben. Bunu da yükleyelim buraya. Arkasını kapatalım. Yağız'ın yanına götürelim bunu da. Bunu tamir yapar mısın oğlum?
Ali. Ay.
Tamam, teşekkür ederim. Bunu nereye gönderelim?
O babanın, bu annenin.
Evet. Bu kimin?
Alias.
Evet, 3 tane. Bunlar kalsın o zaman. Bunlar bizim olsun. Buraya koyalım.
O polis araba.
Bunu da buraya koyalım. Sen ön tarafta dur. Sonra bunu da buna koyalım.
Sonra da bunu da koyayım.
Tamam.
Çekici itfaiye.
Bunu da tamir yapar mısın?
Yapacağım.
Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Yaptım.
Tamam, o zaman getir. Bu nereye gitsin?
Evine gitsin.
Evine gidiyor. Başka ne yapalım? Bitti mi abi işi?
Bitti.
Bir tane daha traktörümüz var ama.
Ha?
Traktörümüz var.
Traktörümüz var.
Evet, traktörün içinde de bir tane kamyon varmış. Bunlar da bozulmuş.
Bunlar da bozulmuş.
Sen bunları da tamir yapman lazım ama.
Yapacağım.
Tamam, onları da tamir yap babacığım.
Bunu da tamir yapacağım. Yaptım.
Teşekkür ederim. Bu nereye gitsin?
Evine gitsin.
Evine gitsin. O zaman gidiyor evine.
Evine gitti.
Evet.
Tabii ambulansım var.
Ambulansın mı var senin? O zaman ambulansı da getirelim. Hangisini getirelim? Kırmızı mı olsun, beyaz mı olsun?
Ambulans.
Beyazı istiyorsun. O zaman beyaz da geliyor, geliyor buradan. Buradan buraya atlamış. Işıklı ambulans ama pili bitmiş onun, değil mi babacığım?
Ben tam yapıyorum.
Bir tane de burada kırmızı ambulans var ama.
Bak, tam yaptım.
O çok güzel olmuş. Buna pil takacağız, çalışacak değil mi oğlum?
Yapacağım.
Tamam, bunu da yapar mısın tamir?
Yapacağım.
O zaman ne yapalım?
Ne yapacağım? Böyle.
Tamam. Çalışıyor mu şimdi?
Çalışıyor. Yani yayı yayı yayı. Yayı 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 yayı.
Tamam.
Abi ne Ha?
Bitti mi hepsi babacığım? Bitti mi hepsi?
Bitmedi.
Başka ne yapacağız?
Bu. Çekelim.
Tamam. Teşekkür ederim. Hepsini tamir yaptın. Arkadaşlar, tamirimiz bitti. Kanalımıza abone olur musunuz?